İl Belediye Başkanları toplantısı için Edirne'ye gelen CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, asgari ücretlinin maaşıyla bir cumhuriyet altını alamadığını söyledi. Bu iktidar bir tek cumhuriyet altını almaya yetmeyen bir asgari ücrete milleti mahkum etmiştir. Yani geldiklerinde asgari ücret iki buçuk cumhuriyet altını alıyordu. Bugün bir tek cumhuriyet altını bile almaya asgari ücret yetmemektedir emekli maaşı geldiklerinde en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücretti. Şimdi asgari ücretin neredeyse yüzde altmışına denk gelen bir emekli maaşıyla milletimizi 15 milyon emeklimizin sekiz buçuk milyonu en alt sınırdan on dört buçuk ya da onun altında bir ücretle dar gelirler, dul yetimler, yaşlılık aile alanlar, babadan kalma emekli maaşını ailede sakat ya da engelli olduğu için alanların tamamı ise bunun çok da altında bir emekli maaşıyla e, yaşamlarını sürdürüyorlar. E, çünkü kamunun kaynakları israf edilmektedir. Kamunun kaynakları bir avuç zengine peşke çekilmiştir. Kur korumalı mevduat hesaplarıyla 400 bin mevduat sahibine 1 trilyon 900 milyar lirayı bir kalemde Merkez Bankası'ndan aktaran iktidar bunun karşılığında e, 15 milyon emekliye bu kadar rakamı öngörmemektedir. E, 650 bin tane depremde yıkılmış hane sahibini hala 200 bin kişisi konutlarına ulaşabilmiş. 450 bin hala çadır kentlerde, konteyner kentlerde yaşamını sürdürmektedir. Yani verdikler hiçbir sözü yerine getiremeyen ve getirme şansı da olmayan, iç politikada, dış politikada hiçbir biçimde Türkiye'nin sorunlarını çözmeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Ee, Suriye'de e, Esad devrilecek, Suriyeliler geri gidecek demişlerdi. Geri giden yok, doğan çocukların sayısı gidenlerden çok daha fazla. O nedenle bu iktidar bu ülkeye verebileceği hiçbir şey yoktur. Son da şunu söyleyeyim, bir ülkede siyasi parti liderleri, bir ülkede e, Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin lideri hafistedir. Türkiye'de en çok izlenen televizyon, Halk TV'nin genel yayın yönetmeni hapistedir. Türkiye'de siyasiler, Türkiye'de gazeteciler, Türkiye'de yazarlar, Türkiye'de iş adamları, Türkiye'de sinemacılar, sanatçılar hapistedir. Türkiye artık giderek kötü yönetimin yanında hapishaneleri dolmuş bir ülke haline gelmiştir. Bir Orta Doğu ve Afrika ülkesine dönüşmektedir.